Ve selam arkadaşlar. Kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz. Bu arada şey, ben biraz heyecanlanıyorum da böyle, o yüzden. Kız gelsene. Geldim geldim. Eh işte sadece bir kişi seslendiriyor. O da ikimiz. Yani sadece bir kişi seslendiriyor. O da benim. Şu anlık sesini çekiyorum. Neyse. Bu arada ilk evimize, yani yeni evimize taşınacağız. Haberiniz olsun. Çok güzel. Tamam. İlk video olduğu için bizi pek kişiler tanımıyorlar. Bakın hiçbirisi yanımıza gelmiyor. Hiç fotoğraf çekmiyorlar. En azından böyle. Yani mecbur. Tamamdır. Okey. O zaman yeni evimize bakalım ve yeni eşyalar toplamaya başlayalım. Şu anlık yani anahtarımız yok geldiğimize göre. Kapıyı kırarak mı girsek? Saçmalama, bizi tanıyorlardır. Kendiliğinden açıldı, neyse. Bu arada dediğin şey biraz saçma oldu. Evet. Tamam. Burası bizim salonumuz. Yalnız burası kocaman bir yerde. Burayı düzenlemek biraz zor olacak. Mutfak, salon falan var ya, o yüzden. Burası bizim... Dur. Burası bebek bakımı odası. Burada biz şey yapacağız yani. Bildiğiniz burada bebeğimizin ihtiyaçlarını karşılayacağız. Burası ise tuvalet. Evet. Banyo, tuvalet işte. Tamam. Üst kata çıkalım. Burayı pek bilmiyoruz yani. Kedi odası falan yaparız. Neyse. Çıkalım. İşte burası bizim. Pek de tahmin edemiyoruz ama sanırım burası bizim güzel bir tane odamız olarak bilinecek. Yani bilmiyorum. Oyun odası falan.
Oyun odasını nereye yapacağımızı pek bilemedik. Burası benim çalışma odam. Yani ayrıca ben de işe de gidiyorum. Burası canım kızımın odası olacak. Tabii ki de kızım olursa. Senaryoya göre. Burası da oğlumuzun odası. Yani biz öyle söylüyoruz ya. Yeniden söylüyorum. Senaryoya göre. Tamamdır, neyse. Burası sanırım bizim odamız olarak bilinecek. İnşallah. Burası bizim havuzumuz. Yuppi! Kızım ne yapıyorsun sen? Manyak mısın? Manyak mısın oğlum? Manyak mısın oğlum sen? E ne, e ne yapayım işte? Şu su çok güzeldi o yüzden. İyi tamam, geç geç. Geç bunu geç. Vallahi rezil olduk. Tamam, her neyse. Her neyse. İşte böyle. Evimizi de tanıttığımıza göre. İşte böyle bir yer. Şimdi eşyalarımızı yerleştireceğiz. O yüzden biraz hızlandırmamız gerekebilir. üç, iki, bir.
İşte oldu. Videoyu hızlandırmamız gerekti. Aslında çok güzel oldu ya. Bence de çok güzel oldu. Neyse o zaman şöyle yapalım. Aşağıyı ya videoyu durdurduktan sonra yapalım. Hmm, olur. Ya da durdurmasak mı lan? Aman boş ver. Hızlandırırız sonra. Tamamdır. Burayı o kadar güzel yapmalıyız ki ama maalesef ki kopya almamız lazım. Çünkü ben pek evde yerleştirme işlerinde iyi değilim. Tamam. Geçelim hemen.
İşte oldu. Sonunda çok şükür. Acil bir tuvalete gitmem gerekebilir. Yani gerçekten tuvalete gitmem gerekebilir. O yüzden gerçekten tuvalete gitmiş gibi yapıyorum aslında. Gerçekten ya tuvaletim var. Aşkım al ver şu kamerayı. Tamam, alıyorum alıyorum. Geldim. Ver şu kamerayı. Şimdi en önemli kısma geçiyoruz. Hayır, geçmiyoruz arkadaşlar. Geçmiyoruz ya. İlk videomuzu çektik herhalde. Uzun olma ihtimali de var sayalım da. Tamamdır. O zaman biz kapatalım videoyu. Kapat kapat.